Gençlerin de bir suçu yok. Türkiye arşiv konusunda çok sıkıntılı, zaafı olan bir ülke olduğu için Gianni Rivera'yı ben binlerce kilometre öteden izleyebiliyorum ama söylüyorum hep Cemil Turan'ın ben 90 dakika bir maçını daha izlemedim. Bir şehir efsanesiydi. Acayip bir şeydi yani. Bir gece geçirdiğinizde onunla ilgili 1000 tane hikayeyi birinden dinleyebilirdiniz ya da 5 ayrı kişiden dinleyebilirdiniz. Selamlar. Yeni bölüme hoş geldiniz. Geçen 90 Dünya Kupası'ndan sonra bir soru cevap yapacağız demiştik. Biraz taşınmalar etmeler geciktik, kusura bakmayın. Ben gene evdeyim. Stüdyoya taşınanlar, daha doğrusu stüdyoya dönenler oldu. Soru cevaplarınızı tek başıma solo bir performans göstermeye çalışacağım. Alptuğ'u rahatsız etmek istemedik meşgul bir insan olduğu için. Sorularınızla başlayayım. Samet Orhan sormuş. Futbol tarihi işine nasıl başladın? Lütfen bu soruyu cevaplayın. Ya bu iş öyle şey gibi başlamıyor. Zanaat gibi filan bir iş değil bu. Ya benim merakım vardı sadece buna. Ben hiçbir zaman ileride spor yazarı olayım, futbol tarihi yazarı olayım demiyordum. Ben biraz okumayı erken öğrendim okula gitmeden. Bu 90 Dünya Kupası öncesinde Günaydın Gazetesi'nin verdiği iki kitap vardır. Biri gruplara detaylandırır Ömer Altay abimiz. Biri de Dünya Kupası tarihidir. Bu benim sonradan aldığım, esas bendekisi bu. Babamdan kalan bu halde yani kapağı falan kalmadı. Ben okumayı öğrendiğimde işte okula gitmeden önce bununla çok zaman geçirdim. Bunun da etkisi var. Babamın da çok etkisi var. Çok iyi hafızası olan, çok futbol sever bir insandır kendisi. Onun anlattıkları, onun anlatımı hep ilgimi çekti. Ve o yaşımdan beri yani hayatımda hiçbir zaman 27-28 yaşına kadar spor sektöründe çalışmayı düşünmedim ben. Ama hep ilgim vardı. Yani izlediğim her şeyi ilk bunu Guardiola yapmış, Klopp yapmış yerine ilk bunu kim yapmış acaba diye araştırmayı internet olmadığı dönemlerde daha zordu. Hep sevdim, hoşuma gitti, hobim oldu. Böyle girdim yani. Ondan sonra da geliştirdim. Teknoloji falan gelişince izlemediğimiz maçlar falan artık ulaşabildiğimiz şeyler olunca daha da hoşumuza gitti. Böyle diyelim. Toprak sahayı kurduk. Bağış abinin büyük katkısıyla, Sezgin'le ve Batu'yla daha da ilerlettim röportajlarla, araştırmalarla, kitap belgesellerle diyelim. Yani hobimi işe çevirdim. Bu işte bir boşluk var, bunu yapayım diye girmedim. Furkan Üstünbaş. Abi selamlar. Eğer önceki bölümlerde cevaplamadıysan en sevdiğin Liverpool oyuncularından bir 11 yapar mısın? Şimdi Liverpool romantizmi eleştirileri gelmesin. Adamlar şampiyon oldu. Liverpool romantizmini de yanlış adlandırıyorlar bence. Romantizm, ben Liverpool'u liman işçileri yüzünden tutuyorum demek bence romantizm. Hayır, sen Liverpool'u başarılı diye tutuyorsun. Hepimiz yurt dışındaki takımlara böyle ilgi duyduk zaten.
Onlara inanmayın yani. Kenny Dalglish'ler, Kevin Keegan'lar falan olduğu için büyüklerimizi tuttu. Daha sonra Ian Rush'lar falan geldi, Barnes'lar. Ondan tutuldu Liverpool. Genç arkadaşlara yüklenmeyelim. Herhalde başarılı takımlar ilgisini çeker insanların. Şimdi kaleye Alisson'u alırım. Ben Alisson'u çok seviyorum. Çok da iyi bir kaleci bence. Ray Clemence gibi çok önemli simgeleri var ama Clemens'ten bence kaleci olarak da üstün Alisson. Zaten Reina'ya Meyna'ya falan hiç girmeyelim. Alisson'u koyarım kaleye. Sağ beke Alexander Arnold'u alalım. Ben demiştim gördüğüm en iyi İngiliz bek diye. Yani Phil Neal falan efsanedir ama ben oraya koymam. Alexander Arnold çok da beğendiğim de bir oyuncu normal olarak. Phil Thompson'ı stopere alırım. Çok büyük bir simgedir. O 81'deki kupayla bara gitmesini de ayrı severim. İyi de bir stoperdir bana kalırsa. Alan Hansen'e haksızlık olmasın. Onu da çok seviyorum, çok beğeniyorum ama Van Dijk'ı da alırım. Yani dünya tarihinin en büyük stoperi demem ama hakikaten Liverpool tarihine geçebilecek bir stoper. Çok başarılı bir oyuncu. Solda elbette Emilian Hughes'lar var. Daha sonraları işte yani şimdi Robertson da misal bence daha iyi bir bek ondan ama ben Riise'yi çok severdim. Çok beğendiğim bir oyuncudur. Roma'da da pek istediğimizi verememişti. Roma severler olarak istediğimizi alamamıştık ondan ama severim Riise'yi. Riise'yi alayım oraya. Ortada geçen bahsettik. Souness'ta Gerrard'ı oraya koyarım. Arkama bakmam dedim. İkisini koyarım. Sola İngiltere tarihinde zaten sol ve sağ o programları izleyen arkadaşlar hatırlar. John Barnes'la Steve McManaman. Apayrı çok sevdiğim iki oyuncudur ikisi de. Yani ben McManaman ve Shearer için Euro 96'da falan İngiltere'yi tutuyordum yani. İleride şimdi Salah'ıdır, Malah'ıdır, Torres'idir, Suarez'idir. Hep önemli performanslar verdiler o formayla. Ian Rush'ı var. Yüzlerce gol atmış eyvallah ama Kevin Keegan ve Kenny Dalglish varken ben başka kimseyi oraya koyamam. İlle bir santrfor istiyorlarsa 12. adam olarak Fowler'ı koyarım. Bence Fowler Toshack'tan da Ian Rush'tan da daha repertuarı geniş bir santrfordu. Çok iyi bir santrfordu ama benim ikilim Dalglish ve Keegan olur. Böyle diyorum Furkan'cığım. Bob Paisley'i de çok sevdiğim için hoca yapayım ama Klopp hocamı da ayırmayayım. Onu da çok seviyorum. İkisi İsveç usulü yönetsinler takımı. Gene Furkan diye başka bir arkadaşımız. Türk efsaneleri yeni nesil olarak yeterince öğrenebildiğimizi düşünüyor musunuz? O efsaneler sence dünya futbolunda başarılı olabilir miydi? Yani yetenekli bir insan her dönemde dünya futbolunda başarılı olabilirdi ama dönemler farklı işte. Yani Şimdi Ünal Karaman'dan bahsediyoruz. O zaman bir kere yabancı sınırı vardı. Yabancı, 3 yabancı, 2 yabancı gibi durumlar vardı. Menajerlik sistemi bu kadar başarılı değildi. Avrupa'da oynayan 50'lerde misal futbolcularımız var. Bülent abi, Bülent Eken, Şükrü Gülesin filan ama bunlar hep olimpiyat oyunlarında filan beynelmilel aleme çıkmış ve orada izlenebilmiş oyuncular. Yani oralarda izlenemiyorsan gitmen çok zor. Can Bartu'nun İtalya transferi Fenerbahçe'nin Avrupa maçında Hidegkuti'nin Macar takımıyla Fenerbahçe'yi izlerken Hidegkuti'nin orada onu keşfetmesi filan yani. Hani biraz da şansın ve durumların el vermesi gerekiyor. Ama çok yetenekli bir insanın ben her dönemde futbol oynayabileceğini, başarılı olabileceğini düşünüyorum. Misal Pele'nin şu dönemde gelse oynayabileceğini düşünüyorum ben. Ama şöyle bir şey var. Ben Pele'yi izledim. Yani maçlarını, epey bir maçını izledim. Ama maalesef Lefter'i, Can Bartu'yu böyle izleyemiyoruz. Sadece büyüklerimizin, onlarla oynayanların bize anlattıklarıyla yetinebiliyoruz. Yani rahmetli Bülent abi Lefter'in İtalya'da oynamasının çok güç olduğunu, çünkü çok bireysel bir futbol oynadığını, verkaçlarda bile takımıyla uyum sağlayamadığını anlatırdı. Can Bartu da normalde topçunun önüne top atman gerekirdi ama Lefter ayağına isterdi. Bu yönden uyum sağlaması zor bir adamdı diye anlatırdı. Hani bunları filan bir görmek lazım. Elbette yeteneklidir, elbette farklıdır ama yetenek kavramının insandan insana da değerlendirilişinin farklı olduğunu düşünmek lazım. Hani izlemeden de ben şu kesin orada oynardı, bu kesin orada oynardı diyemem. Benim izlediklerim Ünallar, Oğuzlar, Feyyazlar, Tanjular, onları söyleyebilirim. Ama yani daha büyük efsaneleri, Can Bartu'ları, Lefterler hakkında konuşmam doğru olmaz. Gençler biliyor mu? Gençlerin de bir suçu yok. Türkiye arşiv konusunda çok sıkıntılı, zaafı olan bir ülke olduğu için bunları izlemeden de hakim olmak çok zor. Anca işte anlatılanlar, yazılanlar, onlarla hakim oluyorsun. O da bir nevi artık masallaştırılmış ve objektifliği kaymış şeyler oluyor. O da ne kadar sağlıklı tartışılır yani. Gianni Rivera'yı ben binlerce kilometre öteden izleyebiliyorum ama söylüyorum hep Cemil Turan'ın ben 90 dakika bir maçını daha izlemedim. Bu da ülkenin sıkıntısı. Onun için gençlerin de yapacağı bir şey yok. Kutayka bizim çok vefakar takipçilerimizden bir büyüğümüzdür. Saygılarımızı iletelim. Selamlar Sinyor. Uzun zamandır yazamadım ama takipteyim. Eyvallah, sağ olun. Igor Protti ve Dario Hübner hakkında ne düşünür? Bir kademe yukarı neden çıkamadılar? Ya Hübner zaten Serie A oynadığında 32 yaşında mı neydi ilk Serie A maçına çıktığında? Klasik bir santrfordu. Brescia'da parlamıştı. Hatta o zaman İtalya Vieri yokluğunda filan milli takıma neden alınmadı diye eleştirilmişti önce Zoff, daha sonra da Trapattoni antrenörler. Klasik bir santrfordu. Çok güçlüydü. Biraz hantaldı ama dediğim gibi yani biz adam 30'lu yaşlarında anca izledik. Ben Serie B'de izlemedim onu. Serie C'de de gol krallığı var. Yani zaten adam şeye geç çıktı. Büyük sahneye geç çıktığı için o yaştan sonra da Juventus'un ya da Milan'ın ya da Inter'in santrforu olması bence beklenemezdi. Şeye yorumum böyle. Hübner'e. Protti ilginç bir adamdı. Ben onu İtalya'nın ilginç golcüleri yazımda da belirtmiştim. Bence onun üstlere çıkamama nedeni yani denemişliği var Lazio'lar. Napoli çok üstte değildi o zaman da Lazio üstü zorlayan takımdı. Igor Protti bu İtalyanlar 4-4-2'ye geçince klasik fantazistilerle 10 numaraları karıştırıp trequartistalar çıkardılar. Böyle dribbling halinde şut atabilen, becerileri çok yüksek ama öyle yatışı da seven, çok fazla topsuz oyuna bulaşmayan 10 numaralar diyelim. Yani bugün gençlerin klasik 10 numara diye hatırladığı şey aslında sonradan üretilen bir stilde. İşte Totti'ler, Del Piero'lar, Di Natale'ler hep üstlere çıktı burada. Baggio en büyük temsilcilerinden, Mancini aynı şekilde. Protti bu tip oyuncuların acayip olduğu bir dönemde oynadı. Yani Mancini, Signori, Del Piero, Totti çıktı daha sonra. Yani Lazio'ya gittiğinde oranın babası Signori'ydi. Ben bu tip oyuncuların böyle bu tip 10 numaraların, kısa forvetlerin ya da diyelim bir yerde kral olması gerektiğini düşünüyorum. Yani orada kral değillerse bu adamlardan performans alamıyorsun. Bu adam en büyük denemesi Lazio. Oraya gittiğinde Signori vardı. Yani Signori ne zaman gönderildi Lazio'dan? Daha büyüğünü Mancini'ye aldıklarında ve Eriksson gibi daha cesur bir antrenör, bu adam bize artık yaramıyor diyebildiğinde gönderildi. Yani Protti'nin bence olmama nedeni oydu. Çok fazla o tip iyi oyuncu vardı. Ama izlediğinizde keyif veren bir oyuncuydu o da. Naçizane böyle. Kendi fikirlerim yani. Bunlar kesin bir şey değil tabii ki. Kerem Ali Korkmaz dünyanın en zor sorusunu sormuş. Kendisine de söylemiştim. Dida mı Reina mı? Çok zor soru ama bence Dida biraz daha kaleci olabilir ya Reina'dan. Öyle diyeyim yani. Alperen Akarçay. Sinyor Kerim Çaplı hakkında ne düşünür? Eğer dinlemişse Kayıp albümünü nasıl bulur? Çok tarzım değil ama çok kaliteli tabii ki. Kerim Çaplı benim gibi hayatının bir dönemini Şaft'ta geçirmiş her genç için bir şehir efsanesiydi. Acayip bir şeydi yani. Bir gece geçirdiğinizde onunla ilgili 1000 tane hikayeyi birinden dinleyebilirdiniz ya da 5 ayrı kişiden dinleyebilirdiniz. Ben orada sahne alma şerefine de eriştim birkaç kez. Oradaki insanlarla da iletişime geçtiğinizde, oturup içtiğinizde hep Kerim Çaplı efsaneleri anlatılırdı. Daha sonra sağ olsun birlikte de çalışma şerefine eriştim kolej havasında.
Blue Blues Band belgeselini yaptılar, Blue'yu. Sertan abileri bir daha kutlayayım. Harika bir belgesel. Orada da dinlediğimiz şehir efsanelerinin gerçek tanıklarından bir daha Yavuz Çetin'le birlikte Kerim Çaplı'yı dinledik. Tabii bambaşka bir yetenek, bambaşka bir uçuk kafa diyeyim. Albümü de tarzım değil ama dinlemiştim ve beğendim. Çok kaliteli tabii abi. Adam kaliteli müzisyen yani. Mert Yanar bir diğer iyi takipçilerimizden. Sevgiler, saygılar Mert sana da. Atletico Madrid'in çoğumuza göre sürpriz ve bence hak ederek Liverpool'u eledikten sonra Şampiyonlar Ligi'ni kazanma ihtimalini nasıl görür? Ben de hiç beklemiyordum. Liverpool'un Anfield'da geçeceğini düşünüyordum. Hakikaten büyük iş yaptılar. Kalecinin de katkısıyla diyelim. Bence pandemi girmeseydi Atletico Madrid'in şansı daha yüksekti diyeyim. Naçizane fikrim bu. Yani o Liverpool'u eleyen, dünya Avrupa'nın en formda takımını eleyen takım olarak devam etmek, o gazla devam etmek daha olumlu olabilirdi. Ama yani pandemi şartları öyle bir şey ki bilmiyoruz, böyle bir şey yaşamadık. Yani adamlar kaç ay oynamadı, geliyor hala sanki her gün idman yapmış gibi performans veriyorlar. Yani çok tahmin edilemez şartlar bence. Ama yani öyle bir Şampiyonlar Ligi ortamı var ki ben naçizane Bayern Münih'i diğer takımlardan biraz daha önde görüyorum. Ama Atalanta'nın bile biraz güvenilir bir savunması olsa finale çıkabileceğini düşünüyorum şahsen. Atletico Madrid'de daha oturmuş, daha hocasının yıllardır elinde, kulübü elinde tuttuğu, şöhreti, prestiji Avrupa'da daha büyük bir takım olarak elbette şansı vardır. Ama ben pandemi araya girmese daha da büyüktü bence şansları diye düşünüyorum. Sedat Hacı Kerimoğlu, İlhan abi ağzınıza sağlık, Dünya Kupası için demiş. Bana göre muhteşem bir kupa programı olmuş. Sağ olasın Sedat'cığım. Bir saat boyunca Un'estate Italiana'yı sorayım diye düşünürken programın sonunda ona değinilmesi beni çok mutlu etti. Naçizane iki sorum olacak. Birincisi Un'estate Italia ile ilgili. İtalyana ile ilgili zaten. Gianna Nannini oradaki ablamız, İtalyan Oya Bora'nın oyası <laughs> diyelim. Hakkında ne düşünüyorsun? Eğer dinliyorsan önerebileceğin şarkıları var mı? Maalesef yok Sedat'cığım. Ben İtalyan pop rock şeyini çok fazla hakim değilimdir. Bir ara Loredana Berte'yi çok dinlerdim. Björn Borg'un eşiydi o da bir dönem. Abla da biraz şimdi farklı bir boyutta kafa olarak. Biraz İtalya'nın Seyyal Taner'i gibidir. Böyle reggae, funk filan garip akımlara kapılmış bir pop şarkıcısıdır. Bir ara onu dinlerdim ama Nannini ablaya çok fazla mesai harcamadım maalesef. Özür dilerim. İkincisi de acaba Salvatore Schilacci hakkında ne düşünür? Neden daha iyi bir kariyere sahip olamadı? Gerçekten hatırladığımız kadar iyi futbolcu değil miydi? Yoksa başka bir nedeni mi var? Şimdi Sedat, yani hatırladığımız kadar dediğin Dünya Kupası herhalde. Dünya Kupası da bambaşka bir boyutta. Çünkü kısa turnuvalarda performans verebilecek stilde bir oyuncu. Çok patlamalı, rakibi çok zorlayan, rakibin üzerine giden bir forvet. Yani kısa süren turnuvalarda bu tarz adamlar akıllara acayip kazınabiliyor ki Schillaci bir de attığı gollerle de bambaşka bir boyuta geçiyor. Ama 90'da da dedik Schillaci o takımın yani bilmem kaçıncı alternatifi aslında. Acayip bir forvet yelpazesi var ve belki oyuna Avusturya maçında girip şansını iyi kullanmasa bugün çok kimsenin de hatırlamadığı bir oyuncu olacaktı. Bilemiyoruz. Kulüp kariyeri niye iyi olmadı? Bence Juventus'un Lippi'nin, Trapattoni'nin ayrıldığı ve Inter'e gittiği 80'lerin sonundaki dönemden Lippi'nin geldiği 90 ortası döneme kadar Juventus'un bir boşluğu var. Yani arada UEFA kupaları falan filan var da ligden bahsediyorum. Yani Juventus Milan gibi Avrupa kupalarından çok daha çok ligde hegemonya kuran bir takımdır. Bence orada o araftaki Juventus'a denk gelmesi onun kariyeri için kötü oldu. Ha, acayip Juventus'a denk gelse ne olurdu? Onu da bilemem. Yani Schillaci için çok net muazzam bir oyuncu demiyorum ama atıyorum Trapattoni'nin Juventus'una gelseydi ve Boniek Rossi'li takımın bir parçası iyi olur muydu? Çok değişik bir parça olabilirdi. Brias gibi ve parçalayıcı bir oyuncu olabilirdi o da. Ama burada yani takımın da bence etkisi var. Nasıl koca Roberto Baggio'yu bile bakıyorsun ya Juventus'ta bir şampiyonluğu yok diyorsun adama. Yani kulübün o dönemki şartları birçok oyuncuyu harcamıştır ki Juventus kadro olarak da çok da iyi bir dönemde değildir. Bu haftalık bu kadar. Teşekkürler sorularınız için. Haftaya Buğra ile birlikte özel bölümle karşınızda olacağız. Umarım bir sıkıntı olmazsa. Görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.